Terk edilmiş bir anaokulu. Kayıp bir çocuğunuz var. Siz olsaydınız onu bulmak için oraya girer miydiniz? Evet, girerdiniz. Sırf çocuğu için canını feda eden bu kişi kendini öldürmek için yalvarıyor sanki. Sırf maskotları görmek için, çocuklar buraya gelmek için can atıyor. Ama sırf o kara güne kadar. Her şey çocuklar için yapıldığı düşünse de hiçbir şey öyle değil. Olsun. Kader kadere bağlıymış. Dediğim gibi her şey çocuklar için yapıldığı düşünse de bu öyle değil. Aslında buranın çok gizli bir hikayesi var. Hikaye videosu için devam ve link için like atmayı unutmayın. Ama sırf onu çağırmak için değildi. Olsun. Karanlık taraftaki çocuklar, ölen çocuklar. Değişik, değişik. En duygulandırıcı maskotların hikayesinden birisi ise Opila Bird. Opila Bird çocukları için ağlıyor. Neden mi? Çocuklar her gün ölüyor, her gün deneyleştiriliyor. O yüzden bu kadar ağlıyor. O yüzden gözleri o kadar kanlı. Ne yapsın? O da bir duygula, yani canavar olsa bile onun da duyguları var. Çocukları çok seviyor. Bize neden saldırdığı ise yetişkinleri sevmediği için. Çünkü deneyleri yapan bilim insanları. Bilim insanlarını siz bilir misiniz? Evet. Buradaki bilim insanları hepsi ölmüş. Ama olsun. Opila Bird biz de bir yetişkin olduğumuz için bizi o yüzden kovalıyor. Aslında Opila Bird'ün iyi bir niyeti var. Aslında onun da kendi çocukları var. Kendi yavruları var. İkinci bölümde görmüştük. Opila Bird aslında çocukları korumak için doğmuş sanki. Çocuklarını koruyor. Bize saldırıyor çünkü yetişkiniz. Bilim insanları yetişkin olduğu için onlara artık nefret ediyor ve bizi de yetişkin görüp bizden de nefret ediyor. Bunun nedeni ise asıl bu. Hikayesini sevdiğinize göre anlamışızdır ki Opila Bird'ün hikayesi sanıldığı gibi değil. Elbette bizim hikayemiz de var. Bizim çocuğumuz var. Çocuğumuzun adını bilmiyoruz ama sevgilisinin adını biliyoruz. Sevgilisinin adı Claire. En son çocuğumuzun bize yazdığı mektupta bir monster, yani bir canavarla dövüştüğünü söyledi. Hem canavar da bir kuştu. Opila Bird mü? Hani Opila Bird saldırmazdı? Banban'ın altında kalmış.